İlla erik dalından toplanacak değil mi?
Evet.
Vallahi.
Her şey dalından toplanacak. Taze ve güzel, doğal, natürel.
Vallahi bu tam ilk doğal erikler maşallah. Tam erik zamanı.
Evet.
O, altın gibi ya. Altın gibi. Değil mi? İnsan bir ayrı, sanki altın gibi seviniyor değil mi?
Ya insana ayrı bir mutluluk ve huzur veriyor hocam.
İlla dalından toplayayım yedim mi ayrı bir enerji değil mi?
Evet. Evet.
Vallahi dehşet ya. Maşallah. Altın gibi ya.
Poşetinizi getirin. Koyalım hocam. Çoluk çocuk yiyin. Afiyetle.
Dalından toplamaya alıştım mı dışarıdan dışarıdan çok aşırı yiyesin gelemiyor değil mi? Buralarda pazarda güzel olur gene de. Pazarcılara da şey yapmayalım ama güzel görün.
Bizim Çeltikçi'de tabii ki böyle meyveler pek pazara çıkmaz hocam.
Hmm.
Alırlar, akar gider. Ondan sonra eş dost yerler.